Hiç sorduk mu kendimize? Neden, niçin bu haldeyiz? Ne güzel günlerimiz, ne samimi dostlarımız, ne güçlü bağlarımız vardı. Bütün bunlara ne oldu? Çünkü bizler haramı normal, helali enayilik olarak görmeye başladık da en büyük sebep budur. Bunun neticesinde sorgulamayı bıraktık. Görünürde kazanç elde edildiğini sandığımız yollara saptık. Bizler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ifade ettiği fitneye kapıldık ve sonumuz hüsran oldu. Nedir o? İnsanlar üzerine öyle bir gün gelecek ki diyor, faiz yemeyen hiç kimse kalmayacak. Kişi yemese bile tozu ona bulaşacak. Hocam şimdi niye öyle bir konuya girdin? Zaten bütün meselenin özü de burada değil mi? Zaten haramın baş tarafını bu tutmuyor mu? Oysa Allah Celle Celaluhu bizden önce bu hastalığa kapılan Yahudilerin ne hale geldiğini bugün de gösterir halde değil mi bize? Allah Celle Celaluhu bunu şöyle ifade ediyor. Yahudilerin zulmü sebebiyle bir de birçok kimseye zulmetmeleri, Allah'ın yolundan çevirmeleri, men edildikleri halde faizi yemeleri sebebiyle haksız yollarla kazanç elde etmeleri yüzünden kendilerine helal kıldığımız şeyleri onlara haram kıldık ve içlerinden inkara sapanları da acı bir azapla karşı karşıya bıraktık diyor. Şimdi anladık mı bu zalim ve pervasız olan topluluğun neden saptığını, neden lanetlendiğini, neden sevilmediklerini? Baş müsebbip ne? Faiz, haksız kazanç, haram elde etme. Bir de şu açıdan bakalım. Nedir o açı? Soralım. Şimdi anladık mı bugün ümmet olarak neden zelil halde olduğumuzu? Neden zillet yaşadığımızı? Neden o zalimlere köle olduğumuzu? Anladık herhalde, değil mi? Şunu artık anlamak zorundayız ki bereketi yok edip bizi zelil hale düşüren bu düzenin başında Allah'ın lanetlendiği, zulmün başı ve dünyanın baş belası olan Yahudiler varsa bunları ayakta tutan Müslümanların olduğu gerçeğidir. Ve bu düzeni devam ettiren bizleriz. Bu düzene olanak sağlayan, maddi katkı sağlayan bizleriz. Namazla faizi yan yana getiren, hırsızlıkla orucu yan yana getiren, haçla Allah'a karşı gelmeye yan yana getiren bizler olduğumuz için bu yaşanan zulümlerin sebebi olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Burada asıl anlaşılması gereken de şudur. Nedir o? Mesele Yahudilerin kurduğu düzen değil. Bizim kendi inancımızı yaşamak gibi bir gayemizin olmamasıdır.